Arkadaşlar merhaba. altı tane altın gol, bir tane de bir milyar ödül yağmuru kazıyacağız. Altın golden başlayalım. ikiye sekiz, dörde beş, ikiye dört, üçe beş, dörde sekiz, üçe yedi, üçe sekiz. İkileri üçleri geçemiyoruz ki, iki tane dört çıkmış. beşe altı. beşe çıktık ama altı attılar. üçe yedi. Evet, burada bir golümüz var. yediye beş. yedi sekiz olmadı en azından. beşe sekiz. dörde beş. ikiye sekiz. altıya yedi. dörde altı. üçe sekiz. üçe beş. yediye beş. Bir katı yüz lira mı? yüz lira. Buradan yüz lira çıktı. altıya yedi. ikiye yedi. beşe altı. üçe sekiz. dörde altı. altıya sekiz. ikiye sekiz. dörde beş. ikiye üç. Buradan da gol yedik. ikiye altı, iki ile başladıysak kötü. dörde sekiz. Evet, yediye iki. Bir golümüz var. üçe dört. beşe altı. ikiye beş. altıya sekiz. dörde beş. üçe yedi. yüz lira da buradan.
beşe yedi, ikiye sekiz, beşe sekiz, ikiye üç, dörde yedi, üçe altı, üçe dört, beşe altı, ikiye yedi. Bu da boş çıktı. iki sekiz, dörde altı, <clears throat> üçe yedi, altıya yedi, beşe altı, ikiye yedi, dörde sekiz, beşe sekiz, ikiye üç. Evet, bu da boş. Son kartımız bir milyar ödül yağmuru. on dokuz, otuz beş, on altı, bir, yirmi sekiz, otuz dört, yirmi dört, yedi, otuz iki, on üç, iki, yirmi dokuz, altı, kırk altı, on beş, otuz, kırk dört, on sekiz, on bir, on, yirmi, on yedi, yirmi iki, kırk üç, yirmi beş, on iki, yirmi altı, sekiz, otuz dokuz, beş, beş de yok. Arkadaşlar yedi yüz elli liralık kart kazıdık. yüz lira buradan çıktı. yüz lira da buradan çıktı. iki yüz lira ikramiye bulduk. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.